Arkadaşlar selamünaleyküm. Biz neden söylüyoruz? Airbag kontrolünü fiziki kontrol ettirin. Hani cihaza bağlatıp kontrol ettirmeyin. Yanıltabilir. Yani birçok nedenleri var. Bakın fiziki söküm yapıyoruz. Torpido aynı şekilde. Bakın üst direkler. Bakın koltuk airbag'e kadar yani bak şu fermuar. Yani çok zor değil. Bak buradan airbag gözüküyor zaten. Tamam, buraları toplayacağız. Biraz uğraştırıyor ama yapacak bir şey yok. Bunu sökmeden anlayamayız. Aynı şekilde bakın sağ koltuğumuzun airbag'i. Ondan sonra bakın kemer tokaları buradan. Yani bakın buraları bu şekilde söküp fiziki kontrol ediyoruz arkadaşlar. Siz de lütfen airbag kontrolünü mutlaka yaptırın arkadaşlar. Yaptırmadan airbag kontrolü araç almayın. Benim size tavsiyem. Allah'a emanet olun. Selametle.